Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da bir hikaye videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videomuza geçelim. <laughs> Akşam yemeğini de hazırlayayım. Şunları bir haber vereyim, yemeğe gelsinler. Çocuklar, Taner, hadi yemek hazırlandı. Tamam anneciğim. Ben size yemeklerinizi dağıtayım şimdi. Anne, anne. Efendim tatlım. Şeker yiyebilir miyim? Şeker mi? Yemekten sonra yesen olur mu? Peki anneciğim. Şimdi ben size sularınızı da vereyim ama çocuklar süt içecek. Olur mu? Olur anneciğim. Tamam, biz ikimiz su içelim. Siz de süt için. Evet. Burada şunu da çöpe atalım artık, bitmiş. Hı. Al bakalım tatlım, bu sana. Bu da sana. Şunu da şöyle koyalım. Evet, yemeğimize başlayalım artık. Eline sağlık anne. Eline sağlık. Eline sağlık. Afiyet olsun çocuklar. Evet anne, yemekten sonra şeker veririm demiştin ya. Tamam. Vereyim sana şekerini. Sana da vereceğim. Evet. Al bakalım sana kek. Sana da bunu vereyim, olur mu? Olur anneciğim, ben zaten bunu çok seviyorum. Tamam.
Abla abla. Efendim. Şey, slime'larla oynayabilir miyim? Olmaz tatlım, yüzüne falan bulaştırırsın ondan sonra slime'lara. Oynama bence sen. Ama abla. Ama yani saçına falan bulaşırsa onu nasıl temizleyeceğiz? Azıcık oynasam ne olur ki? Kardeşim dur, dikkatli ol. Anne. Efendim kızım, ne oldu bu hal? Kardeşim saçına yanlışlıkla slime yapıştırdı. Bir bakar mısın? Ne? <laughs> Ya çok dikkatsizim, bu nasıl oldu? Ben seni uyarmıştım ama. Neyse gel senin bir saçını yıkayalım. Düzelir o zaman. Ama bunu çıkarmak zor olacak. İyice yapışmış. Biraz da şundan dökerek deneyelim. Ağlama, tamam geçecek. Çıktı. Ay. Kardeşim ben seni uyarmamış mıydım dikkatli ol diye. Alma onu diye. Çünkü bir keresinde yine saçına yapışmıştı. Neyse anneciğim, ben yatacağım. İyi geceler. İyi geceler tatlım. Uyarmıştım ben seni ama. Neyse. Şey çıktı ya. Slime çıktı ya. Evet. Ben de uyuyorum anneciğim. İyi geceler. İyi geceler tatlım. Gel biz de uyuyalım. Herkes uyudu. Tamam Taner, iyi geceler. İyi geceler. <laughs> Şaka zamanı. Ablamın saçını kırmızıya boyayacağım. Evet, kırmızıya boyamak için sadece ketçap yeterli. Hop hop hop. Ay dur dur, şapkasını çıkarmayı unuttum. Hadi. Kırmızı olmuyor. Dur biraz daha deneyeyim.
Piş, piş. Ay tamam, şunu da takayım. Ay takamıyorum, neyse ya, boş ver. Şuraya bir yere koyayım işte bunu da. Ay <laughs> çok yakıştı çok. <laughs> Ay sabah uyandığında tepkisini çok merak ediyorum. Ama bana biraz kızacak bence. Neyse ben de yatayım artık. Nasıl yatacağım? Nereye yatacağım? Her yerde olmuş. Şuraya yatayım. Piş. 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 Günaydın ben. Herkesten önce kalkmışım bu sefer. Gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım. Aa, ablam uyandı. Ay, onun sesine de uyandım ben. Konuştu ya. O yüzden ben de uyandım. Acaba tepkisi ne olacak? Dur şuradan izleyeyim. Dur şu bitkinin arkasına saklanayım da öyle izleyeyim. Beni görürse çok kızar. Ha, bu ne? Benim saçım böyle değildi ki. Olamaz. Ya saçım çok kötü olmuş. Anne. Ay ne oldu kızım, bu ne? Aha. Aa. Anne saçım böyle olmuş. Kızım saçının rengi nasıl değişsin? Bilmiyorum ki anne. <laughs> Gülme sesi geliyor sanki. Bence bunu bana birisi yaptı. Kardeşin olabilir mi ki? Sana şaka yapmış olabilir. Ha? Nereden anladılar bunu? Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben? Kesin kardeşim yapmıştır. Bulacağım onu ben. Saklanma. Çünkü sana çok fena kızgınım. Buradasın değil mi? Çöpün arkasındasın. Yok, burada yok. Buldum. <laughs> Abla ben bir şey yapmadım ki. <laughs> Ben senin yaptığını biliyorum. Saçımın hali ne olacak böyle? Ben geri eski saçıma nasıl kavuşacağım?
Abla vallahi ben yapmadım. Halbuki sana yakışmış. Hiç de yakışmamış. Bunu sen bana yaptın. Üf, tamam ben yaptım ya. Saçımı hemen düzelt. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Of. Ama abla yani sana yakışmış. Kardeşim. Neyle boyadın bunu? Ketçap sosuyla. O çıkmaz ki. Nasıl çıkmaz? Çıkar bayağı. Çıkmaz o. Bir keresinde benim arkadaşıma kardeşi böyle bir şaka yapmıştı. Çıkmamıştı saçının boyası. Ne yapacağım ben? Of. Ya bir kafanı bir suya sok. Belki geçer. Of, kurumuştur zaten o. Artık çıkmaz. Sana çok kızgınım. Şu saçımın rengi bir geçsin. Çok kızacağım sana. Şöyle bir yıkamayı deneyeyim. Geçmiyor. Hayır. Olamaz. Abla bir saçını düzelseydin. Düzeldi zaten, onlar köpürcük. Of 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 of. Düzelmedi ya. Eski saçıma ne yaptım? Of ya, ben eski saçımın renginden memnundum. Of. Ama abla öyle değil mi? Bence sana yakışmış. Ya bir daha bu kelimeyi dersen vallahi çok fena sinirleneceğim. Of ya. Of. Ay ne bu gürültü ya? Ne oluyor? Kızım saçına ne oldu? Kardeşim sağ olsun baba. Ve şimdi de çıkmıyor. Of. Tatlım çıkar. Anne bir arkadaşımın kardeşi de böyle bir şaka yapmış ona. Ama asla çıkmamış. Ve denedim çıkmıyor. Biraz daha dene. Of, inşallah çıkar. Sen mi yaptın? Evet baba.
Bir daha böyle şeyler yapmıyorsun. Çok ayıp. Ablanın halini gördün mü? Hadi düzel, düzel, düzel. Dur. Düzeldi. Yahoo. Çok mutlu oldum. Kardeşim, sana hala çok kızgınım. Ama abla, yani bir kez şaka yapayım dedim sana. Bir kez mi? Bana kaç kere böyle şakalar yaptın sen? Mesela ben uyurken gece benim yanıma bir korna yerleştirip ona basmıştın ve ben çok korkmuştum. Hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. <laughs> Şimdi çok güzel bir şaka yapacağım. <laughs> Evet. Şaka malzemem nerede benim? Of, nerede olduğunu bilmiyorum. Heh, kornam burada. Dıt. Tövbe bismillah, bu ne? Ay! Ya ne yapıyorsun sen? Üzgünüm, sizi korkutmak istememiştim. Ben ablamı korkutmak istemiştim. Ya ver şunu ya. Bu kornanın evde ne işi var? Hatırladın mı? Evet. Peki ya benim saçımı bilerek slime yapıştırdığın günü hatırladın mı? <laughs> Ablamın saçına slime yapıştıracağım. <laughs> Çok komik olacak. Abla. Ha? Aa! Ya ne yapıyorsun sen? Of. Heh, çıktı iki de. Evet, onu da hatırlıyorum. Peki ya benim gözlüğümü kırdığın gün? La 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 la. Allah, gözlüğü kırdım. Aa, ne yapacağım ben şimdi? Gözlüğü kırdım. Ne oluyor burada? Gözlüğümü mü kırdın sen? Of.
Ama vallahi doğruyu söylüyorum, o şaka değildi. Yerde gözlüğün vardı. Ben ne yapayım? Gözlüğün yerdeydi. Yere koymasaydın. Of. Allah Allah ya. Evet, bir sürü şaka yapmış olabilirim ama o sonuncusu şaka değildi. Of. En çok şu korna şakasına sinirlenmiştim. Ay tamam çocuklar ya, bu kadar abartmayın. Tamam geçti. Kardeşin sana şaka yapabilir. Yani İnsan ablasına şaka yapamaz mı? Ay ama biraz şakaların ileriye gitmiş gibi. Evet biraz öyle kızım. Evet ama yani insan ablasına şaka yapabilir. Evet de bu kadar yapmaz bence. Evet. Biraz fazla şaka yaptım sanırım. Ya çok sinirlendim ya. Şu korna şakasına en çok sinirlenmiştim. Bu kornayı çöpe atmak istiyorum ya. Kızım zaten onun o ev, bu evde ne işi var, az gitsin. Uf. Çok korkutmuştu beni. Uyurken kornayla beni uyandırdı ya. Siz de çok korkmuştunuz. Evet biz de çok korktuk. Korna bir de öyle böyle değil yani. O kadar çok ses çıkartıyordu ki. Zaten o korna hiçbir işe yaramıyor. Bisiklete bile takamazsın çünkü çok sesli. Atayım mı? Yok atma ya. Tamam. Çok sinirlendim. Bir daha bana böyle şakalar yapmıyorsun. Tamam abla. Of ya. Vallahi çok sinirleniyorum ama. Neden bana böyle şakalar yapıyorsun sen? Abla yani komik oluyor. İnsan ablasına şaka yapabilir. Evet biraz ileri gittim ama bunun farkında değildim ben. Of. Uyurken kornayı çalmıştın ya yanımda. Korna çok sesliydi ya. Evet. Kalbim neredeyse duracaktı. O kadar çok korktum ya. Oh, pardon, özür dilerim. Tamam seni affediyorum ama bir daha böyle şeyler yapma. Tamam abla. En azından barıştılar. Evet.
Dur baba, kardeşimi ben kucağıma alayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz abone olup bildirimleri açıp like atarsanız ben çok sevinirim. Bunları yaparsanız ben çok çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.